Otur dayı otur. Geçmiş olsun.
Sağ olasın paşam.
Kaybın büyük mü dayı?
Memleketimiz sağ olsun.
Kimin kimsenin yok mu?
Evlatlarımı hep de şehit vermişim.
Bak be dayı, bak. Devlet sana yardıma geldi. Ne istersin devletinden?
Bir şey istemiyor paşam. Biz yedi düvelinden harp etmişiz. Koca memleketi yeniden kurmuşuz. O bize yeter.
Üzülme dayı. Bu halin çaresine bakacağız.
Anadolu'nun gururlu insanı bir daha kimseye muhtaç olmasın diye o günden sadece 6 ay sonra Atatürk'ün talimatıyla Anadolu Sigorta kuruldu. O günden bugüne tam 85 yıldır kaybetmek yok.